Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizlerle beraber ismini unuttuğum oyun oynuyoruz. Oyunun ismini açıklamada veya başlıkta yazarım. Şimdi oyundaki amacımızı söyleyeyim. Oyundaki amacımız buradaki noob kardeşimizi beslemek. Biz buna baharat yediriyoruz. Şöyle bir İngilizce yapalım. Türkçe ne ara dönüyor, ne zaman dönüyor hiçbir fikrim yok. Böyle böyle ağaçlar kuruyorsunuz. Bunlar bize bir şeyler veriyor. Biz de bunu kardeşe yediriyoruz. Şu anda ben bu sırayı da bitirdim. Şimdi sırada bu var. 600. Ben 600 toplayıp geliyorum. Bazen garip garip hareketler yapıyor. Onları göstermek için yayın girdim. Bakın mesela şimdi. Hop. <laughs> Şuradaki çizelgeyi geçince bu oluyor. Diğerine gelince gösteririm. Gördüğünüz gibi diğerine de geldik. Bu garip garip titriyor artık. Sıcakmış gibi. Patlayacak altındaki şey. Göklere uçacak. Burası geçtikten sonra yeni, yeni bir yer açılıyor. Burayı hiç dolduramıyorum gördüğünüz gibi. Yani bayağı bir zor. Ben şimdi dediğim gibi 600 kasıp geliyorum. 600 oldu paramız. Hot social. Ya bunlar nasıl ağaçta üretiliyor? Neyse. Arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeyim. Dün bildiğiniz gibi video gelmedi. Dün neden video gelmedi ve bugün neden bu video bu kadar geç kalıyor? Dün işim çıktı. Manevi olarak çok iyi değilim. Dedemi kaybettim. Ondan sonracıma bugün neden bu kadar geç geliyor? Malumunuz onu dedemin işleriyle uğraşmak, borç falan filan o işler. O işlerden dolayı bu videoda geç geliyor. Ama merak etmeyin. Devamlı gün gün video gelmeye devam edecek. Evet, şu anda geldi. Besleyelim bakalım. Ho, tekte dolduruyordu neredeyse. Gördüğünüz gibi. Ben burayı da dörtleyip geliyorum. Yani yapacak bir şey yok. Göstermeye değmez. Gördüğünüz gibi yukarıdaki çizelgeyi yeni aldığım şeyden dolayı bayağı bir doldurabildim. Ya bayağı bir dediğim çok da değil ama yine doldurdum. Neyse ben o zaman kasmaya devam ediyorum. Dediğim gibi burayı dörtleyip geliyorum. Bu arada arkadaşlar bir şey fark ettim. Bu kısma gelince arkasından bir şey çıkarıyormuş. Siz o kısmı görmediniz, tamam mı? Yok, öyle bir kısım yok. Neyse son kez diyorum, ben şurayı bir dörtleyip geliyorum. Bu direkt şişeyle içiyor bu arada, bu ismini unuttuğum şey Hot Sausage'yi. Burayı da dörtlemek üzereyim. Dörtleyip geliyorum. Şu anda gördüğünüz gibi burayı dörtledim. Ve yeni şey benden 1400 istiyor. Kasmak gerçekten zor bir şey. Ben bunu da kasıp geliyorum. Arkadaşlar fare imlecimi görüyor musunuz bilmiyorum. Da benim fare imlecim neden çatlak?
Bileniniz var mı? Yani fare imlecim basbaya çatlak şu an ya. Şu anda fare imlecim. Tövbe tövbe. Neyse 1400 kasıp geliyorum. 1400 kasıp geliyorum dedim de zaten şimdi olacak. Oldu. Aynen. Aldım. Spicy Wing Tree. Bakayım. Ha, et gibi bir şey ya. Ve 10 saniyede düşüyormuş. He, çok uzun ama. Neyse ben bundan bir 10 tane yapıp geliyorum. Gördüğünüz gibi 10 tane Spicy Wing'im oldu. Şimdi yediriyorum. Tekte gördüğünüz gibi buraya kadar geldi. Yani bu bayağı güçlü bir şey sanırım. Şu en baştaki şeyin hala neden olduğunu merak ediyorum. Ya bir işe yaramıyor ki. Bakalım ilkine gelebilecek miyiz? 7 bir tane daha. Gelebileceğimizi umuyorum ama çok zor ya. Yani sadece şu üçü belirli bir şey hareket ettiriyor. Bu neredeyse hiç hareket ettirmiyor. Ki sanırım gelemeyeceğiz. Geleceğiz, geleceğiz, geldik. Bakalım. Ne yapıyor lan bu? Delirdi iyice. <laughs> Neyse iyi para da gelmeye başladı ha bu arada. Bu Spicy Wing'i aldık. 1600 istiyor. Bende var. Koydum gitti. Böyle bir oyun yani daha kasacak bir şey bulamadım. Ama şu sizden Rebirth'ü de göstereyim. Şuradaki iki tane herhalde dolduğu zaman Rebirth atabiliyoruz. Tabii ben de daha dolmadığı için olmuyor. Ben bir tekrar bunu yedirip yedirip geleyim. Şunları da dörtleyip dörtleyip geliyorum. Arkadaşlar çok garip bir şey buldum. Şurada sesi kapattığımı unutmuşum. Bakalım nasıl sesler çıkıyor. Çok garip bir ses çıkardı ama hiç anlamadım. Ne yapıyorsun lan? Şey. Tamam. Sıkıntı yok. Böyle çok garip bir yeme sesi var. <laughs> Böyle bir yeme sesi mi var ya? Deli. Deli adam. Bakalım nasıl bir ses çıkacak. İnşallah çok kötü bir ses çıkmaz ya. Düşündüğüm ses çıkmasın da.
<laughs> Ağlıyor şu anda. Şu anda yedi. Neyse ben şurayı alıp geliyorum. Ne yapıyorum lan ben, bir dakika. Evet şu anda Jalapeno diye bir ağaç aldım. Bu bildiğimiz yeşil biber var ya, o işte. 15 saniye mi? Kardeş 15 saniyeyi kim bekleyecek sen biliyor musun? Çünkü ben beklemem. Şimdi bir tane, bir 4 tane 5 tane olsun geliyor. Evet şu anda 5 tane yeşil biber oldu. Direkt yani bir zahmet olsun değil mi? <laughs> Bakalım bir sonrakini görebilecek miyiz? Ama yapma şunu ya. Ayıp lan. Hala şunu yiyor, yiyor ya, anlamıyorum. Kardeş senin hiç mi ağzının tadı yok be? Yiyor, yiyor, yiyor. Hala yiyor. Bir tane daha jalapeno yedi. Yok abi 5 tane kaldı. Mümkün değil. Mümkün değil, 120'liye gelmeyecek. 10 tane galiba şart. 4 tane de şuraya falan anca gelecek ya. Aynen. Ne yapacak bir şey yok. Evet, şöyle birazcık daha geçtim. Bir 10 olsun geliyorum. Evet arkadaşlar şu anda <clears throat> 10 yeşil biber oldu. Yediriyorum. Ben kaldığımız kısma gelip devam edeceğim. Çünkü buraları artık biliyorsunuz. Ayrıca yemesi de çok uzun. Evet şu anda geldik olduğumuz yere. Buraya geldik ve daha 3 tane jalapeno var. Yani yeşil biber. Buna zaten 2 tane yeşil biber yetmeyebilir ama. Şunlar o yüzden önemli. Şu 2 3 önemli. Bunu ne yapıyor lan bu? Kardeş iyi misin? Çok iyi gözükmüyorsun da. Yani gördüğünüz gibi böyle oluyor. Ya kendiniz şu anda oyun oynayarak diğer ağaçları görebilirsiniz. Bu oyunun devamı yüksek ihtimalle gelecek. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.